Bugün evet yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün böyle başlarım. Nedense bakın, kamera açısını şöyle yapabilirdim. Ama nedense bugün böyle başlamak istedim. Arkadaşlar, bugün üzücü bir haberim var. Minecraft'ta başlamadık videoya. Bugün arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Uzun zamandır biz aynı seride aynı seri videosu geliyor arkadaşlar. Yani saat bu arada saat 4 galiba, bilmiyorum. Saate dikkat etmiyorum. Saat 3 bile olabilir şu an. 4. Ama 3 ya da 4, yani 5 olmasının imkanı yok. 5 olsa şu an annem evde olurdu. Arkadaşlar yani seriyi bırakacağım. Yeni bir seriye başlayacağım. Çünkü her gün aynı seride aynı video geliyor. Yani ben bundan sıkıldım. Videolarımı izliyorum. Yani şu başka bir videoya geçiyorum. Yine aynı seri. Ki başka bir videoya geçiyorum. Aynı seri. Başka bir videoya geçiyorum. Aynı seri. Yani bunlar böyle olduğu için ben seriyi bırakıyorum. Yani o yüzden de arkadaşlar Minecraft'a giriyorum şu an. Bakın. Yani arkadaşlar bunu yapmak zorunda mısın falan diyor olabilirsiniz şu an. Yani ben artık Minecraft'ta seriye giriyorum. Netherite setim. Yapacağım bir şey yok yani. Netherite setim. Oyuna mod ekliyorum. Onları size gösteriyorum. Onlarla eğleniyorum. Başka bir şey yaptığım yok serilerde. Yani ama bu yeni geçeceğim seride arkadaşlar her gün aynı video gelmeyecek. Yani gelmeyecek arkadaşlar maalesef. Kameramı kapatmak istiyorum. Mirasımı hazırladım. Yani mirasımı bir bırakacağım arkadaşlar.
Biraz bırakacağım. Ve arkadaşlar biraz saklayacağım. Sunucu 7 alacağım. Dünyayı sileceğim. Yani sileceğim ama dünya 7 olacak. Yani siz de isterseniz girip tekrardan o seriye tekrardan o yani seri yapamam. Lan. Nerede başladım ya? Arkadaşlar işte aynı şeyler de yapmak dışında başka ben bir şey yapmıyorum bu seride. Serinin amacı bu yani. O olmuş serinin amacı. Nedir set olmuşum. Bu arada ben neredeyim şu an? Ben nasıl geldim ben buraya? Blok var mı? Var ha, elmas set gözümde daha iyi gözüküyor. Ha ben neredeyim ben? Benim dediğim şeye bak. Aa gelmiş ametist topluyorum. Bunlar da mirasımın biri olacak arkadaşlar. Ya bu mirası birine ben verebilirim yani. Dünyaya ama arkadaşlar size veremem. Çünkü nasıl vereceğimi bilmiyorum. Vermeyi bilsem veririm arkadaşlar. Sıkıntı yok onda. İstediğiniz sunucuyu alabilirsiniz yani. Ama ben bilmiyorum. Heh. Bu mirası arkadaşlar ben kuzenime vereceğim. Yani kuzenime bu sunucuya girebilirsin falan filan diyeceğim. Ve ona mirasımı vereceğim. Onun envanterinde kalacak. Yani ben bile alamayacağım arkadaşlar. Ben bile. Şunları toplayayım. Bunlar kaç tane oldu bakayım? Oo, 57 tane.
58, 59 bir stek olacak. Hadi lan son ikiye şöyle alayım. Tamam, bir stek bundan oldu. Biraz da Roxy. Tamam. Şimdi biraz da şunları, şunu atayım, bunu atayım. Ya da arkadaşlar yani tamam. Şimdi şunlardan alacağım. Tamam. Alayım. Tamam. Ha, ben buradan nasıl çıkacağım lan? Bakın özelliğimi kullanıyorum. Evet. Parlıyor. Ben şuradan bir çıkabilir miyim? Arkadaşlar zaten benim bu sunucunun da bir yedeği olduğu için farklı yedekleri var. O sunucularda da yedeği yani miras bıraktım yine. Onu bulabilirseler bulsunlar ama burada işte miras olduğunu öğrenecekler. Sonra diğer sunuculara girip ona mirası bulmasını söyleyeceğim. Bulabilirse bulsun arkadaşlar vallahi. Bulamazsa orası beni karıştırmayın vallahi. Ya gece görüşü var. Lan hiçbir zaman çıkmaz. Şimdi mi çıktı lan? Neyse mirasa katkısı olsun bir. Ben de epeksiz okuluş var ya, ben de böyle alıyorum ya. Ne? Kaçıncı bloktayım acaba lan şu an? Oha, eksi 18.
Ya hadi bir çık. Oğlum bilen bitecek. Ya çıkamadım daha ya. Oha hemen olmuş lan. Sonra normal taşa gelebildik. Ya ben <coughs> ya taşa geldim de arkadaşlar. Ben bir çıkaramadım ki. Allah aşkına ben böyle çıkmak istemiyorum artık. Oha! Ben kaç blok daha gidecektim lan? Lan ben ta. Burası ne? He. Tamam, buraya geldim. Oha. Yukarı çıkacağım ya abi. Çıkarırsam bunlar da yavaş çıkıyor. Ne var? Bu arada arkadaşlar size söylerim, sunucuya ejderha modu yükledim. Evet, söylemiyor bazı şeyler. Uzun zamandır videosu gelmediği için evet ejderhalar var. Benim evcilleştirdiğim dişsizim vardı. Dişsizim gitti. Gitti. Ama arkadaşlar size kocaman mezar yapamayacağım.
Hadi. Aa, oradan fazla hasar almadım. Ne oluyor? Savaş çıktı. Savaş çıktı. Oo, bu ne? Kardeş sen nesin? O ilerlemeye devam ediyor. Ya havaya sıkmayın şöyle şeyleri. Ejder! Bu ne? Lan onları ben yakarım lan. Aa! Oğlum sen... Lan! Oğlum sen nesin? Oğlum kaç canım gitti hayvan. Hayvan. Hayvan oğlum hayvan kaç canımı aldı. Şu loklarda. <coughs> Yemek yok. Aha, havai fişek varmış. Oğlum ben de niyeyse her videoda kaçacağım bir havai fişek çıkartıyorum ya. Koş koş koş. Canımı aldı bebe. Bebe değil hayvan. Bu arada arkadaşlar onun bir ismi olsa derim ismi şu diye. Ama ismi yok işte hayvanın. İsmi hayvan. Hayvan canımı götürdü canımı. Ender Pearl'üm miras artık ben arkadaşlar buraya koyacağım. Envanterimdeki her şey buraya geçsin. Yani buraya gelince burada yaşar. Belki ne bileyim. Ama arkadaşlar şu değerli zırhlar şeyler bende duracak. Başlık şunu bu duracak. Kalmasını isterim şeyler durabilir arkadaşlar. Onda sıkıntı yok yani.
Ya şu kılıçlar. Ya abi ya. Onları çok seviyordum da. Bu arada bunların içinde ne var? Ben bunların içinde... Bunlar da envanterimde dursun. Dursun arkadaşlar. <coughs> Şuna bakayım. Aa! Bu setleri seviyorum lan. Burada büyülerim var. Koruma, koruma. Aa, burada da biraz varmış lan. Arkadaşlar bakın gelecekten geleceğe. Aa, abi be. Arkadaşlar. Arkadaşlar tüm eski serilerimde, tüm eski serilerimde tüm bu böyle netherite setler yapmıştım. Ama arkadaşlar eskiler eskide kaldı be. Arkadaşlar ben de iki tane netherite set fazla gelmedi bana. Zırhı koyacağım. Lan. Lan. Ya aga. Onu da buraya mı koyuyordum? 17 dakika oldu lan video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.